Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gulu. Bu Arapçada gulu diye geçer. Bu gulu yapmak, gulu yani kadının kocasıyla yapılan çekişmelerde boşanması için kocasına bir bedel vererek, onunla anlaşarak, nikah bağını çözerek ayrılmaya karar verilen bir akittir. Yani para veya para yerine herhangi bir şey karşılığında nikahı feshetme. Mesela sana 2 milyar para veya şu arsanın karşılığında beni boşa, o erkek de bu teklif edilen şeyi kabul ederse gulu akdi gerçekleşmiş olur. O kadın da o kocasından boşanmış olur. Gul'u yani gulu Türkçe'de ki mesela bu Arapça aynı harfi olmadığı için Türkçe'de gul'u yani gulu caizdir. Belirlenen o bedel belirlenmiş olan bedeli verdikten sonra kendi nefsini kendine mülk edilmiş olur ki kocası bir daha o kadına dönemez. Ancak yeni bir nikahla, eğer o kadın da isterse, yani o kadın o nikahı mesela onu mesela ona verdikten sonra ayrılmışsa, o kadın da nikah isterse ancak yeni bir nikahla nikah yapıp o kadına dönebilir. Gulu yapılan kadının hayız halinde, temiz halinde gulu yapmak caizdir. Gulu edilen bir kadına talak ilhak edilemez. Yani talakın içine girmez. Bir talak, iki talak girmez. Yani talak eklenemez. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.